Şimdi anlatacağım olay bir Aziz Nesin hikayesi değil. Aynıyla vakidir. Merak eden Google'dan araştırabilir. Ben ilkokulu Ankara'da Mimar Kemal İlkokulu'nda okudum. Başkentin orta yerinde harika bir okuldur. Bülent Ecevit, Orhan Pamuk, Altan Öymen, Murat Karayalçın, Hasan Cemal gibi mezunlar vermiştir. Ama okulumuzun müdürü hepsinden daha ünlü oldu. Çünkü okulumuzun müdürünün adı Satılmış Ordu'ydu. Evet, adı Satılmış, soyadı Ordu. Nedenini bilmiyorum ama öyle. Elbette aramızda espri konusuydu bu. Düşünsenize, okulun önünde 5 talebe toplanıp müdüre destek sloganı atsak orduya hakaretten hapse girebilirdik. Neyse, sonra müdürümüz bir trafik kazasında vefat etti. Okulda onun anısını yaşatmak için spor salonuna adını verdi. Hayatta ilk kez bir tiyatro eseri seyrettiğim, sahneye çıkıp şiir okuduğum, top oynadığım salonun adı Satılmış Ordu Çok Amaçlı Spor Salonu oldu. Ama tahmin edebileceğiniz gibi ordu bundan rahatsız oldu. Hayattayken adını kullanmasına izin vermişlerdi ama öldükten sonra orduya hakaret içeren bir ismin bir tabelaya yazılmasına izin veremezlerdi. Genelkurmay İlkokulu uyardı. Buna bir çare bulunmalıydı. Müdürün adını değiştiremeyeceklerine göre salonun adını değiştirmeleri gerekecekti. Ama sonra akla başka bir çare geldi. Tabelanın başına öğretmen ibaresi eklendi. Böylece salonun adı Öğretmen Satılmış Ordu Çok Amaçlı Spor Salonu oldu. Öğretmen yazısı diğerlerine göre biraz küçüktü ama olsundu. Genelkurmay tamamdır dedi. Ordu bu sevimsiz sıfattan kurtulmuş oldu. Şimdi aradan yarım asır geçtikten sonra satılmış ordu meselesinin son 2 gündür Türkiye'nin en çok tartışılan konusu olmasına gülmeli mi, ağlamalı mı? Bir televizyon programında bir CHP milletvekilinin ordu Katar'a satıldı sözünden sonra kopan fırtına, trollerin ve savcılığın hemen harekete geçmesi, Odalar Birliği heyetinin fırsat bu fırsat deyip Savunma Bakanı'na geçmiş olsuna gitmesi filan bana bahçe kapısında okul müdürüne tezahürat yapan çocukların orduya hakaretten gözaltına alınma ihtimalini hatırlatıyor. Yanılıyor muyum?